Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız ve Max'le kupa kasacağız. Ve hazırsanız başlayalım. Tek hesaplaşmada oynuyoruz. Güzel, başlayalım. Başladık. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Yanımızda Mortis, üstümüzde Jessie var. Jessie, Jessie. Tamam. Jessie'yi kesecek mi acaba? Hop Miko benim. Hayır. Lan otomatik mi vuruyor Miko'ya? Hayır, Mortis var. Öbür tarafta da Miko. Burada kim var? Acaba ortaya gitsem mi? Vallahi aklıma böyle şey geldi. Aa, ortası boş. Ortası boşmuş lan. Güzel. Abo. Abi sen ne yaptın ya? Kaçalım direkt biz ya. Ha, geldi Miko'muz. Yanında da Mortis var. Büyük ihtimal kaçacak. Mortis. Babacığım. Çık dışarıya oynayalım. Mortis. Mortis babacığım. Hadi gel üstüme. Hadi Mortis. Bot işareti yaptım. Gel. Abo, bizim işimiz bitti. Burada kesin birisi var. Ha, var mı? Boş verin arkadaşlar, burayı kes. Kes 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 kes. Neyse, tekrar oynuyorum. Hata yaptık. Aksesuarımız geldi sandım ama gelmemiş. Neyse, hatanın telafisi olacak şimdi. Devam, devam. Devam, devam, devam. Şimdi Piper var yanımızda. Crow. Crow bırakmıyor ya. Çok gıcık bir karakter. Hadi gel. Hayır. Oha, Crow bana tek mi atacak? Tamam lan. Crow. Nasıl öldürebiliyor ya? Ben Max'im. Arkadaşlar, ben bunun telafisini yapacağım. Tabii ki de savaş topunda arkadaş olarak, evet. Merhabalar. Merhaba diyelim. Tamam. Hazır olduk. Mr. Kedi. 50.000 kupa. 36.000 kupa. Benim kulübüme katılır mısın diyor. Üzgünüm diyeceğim.
Ah!
Guess you can't handle my tempo.
Arkadaşlar bu olan kötü değil ha. Bu bizim dede. Bu Noel Baba değil ha. Onu size söyleyeyim. Vallahi ben diyor niye gelmiyorsun? Ben de diyeceğim çeviri yapacağım. Nasıl? Heh, Türkçe değil mi? Tamam. Diyeceğim. Benim zaten kulübüm var. Tamam. Ya hazır olun. Hazırsanız başlayalım. Bastım. Bibi mi seçeyim? Kaybedersek acımam. Tamam hadi Bibi ile oynuyorum. Hazır ol. Hadi. Tamam arkadaşlar. Ben diyorum zaten ben Türkiye birincisiyim. Ondan anlamıyor beni ya. Bibi mi? Ben Bibi ile oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Özür dilerim şimdiden. Başlayalım.
Tough as nails, hard as a rock. You made a big mistake.
Al Mortis git hadi gol at. Asist yapacaktım ne güzel ya. Brock çok ölümcül bir anne bende. Oğlum. Aa, bot gibi oynadım ya. Ne yapacağımı bilemedim. Bir de ekran kaydı aldığım için biraz kasıyor arkadaşlar. Şöyle. Unuttum onu. Ya bu ekran kaydı başıma bela olacak ya. Neyse telafisini yapacağım. Bekleyin. Sen bir de beni gör. Brock. Adam o. Ah. Ya ben bir oynamayı bilmiyorum ki. Tamam hadi.
Batter up. Watch it, nerd.
Bana verseniz gol atarım aslında için. Oo.
Watch it, nerd!
Sen niye orada değilsin? Ya. Topu uzaklaştırsanıza ya. Ayağınıza kadar getirin. Merhaba. Beleş kill valla ben seviyorum.
Sayonara! Show some respect!
Oh! Ah! Ya vuracağım bir tane. Özür dilerim Mortis baba.
Somebody order a knuckle sandwich?
Unutmuşuz. Kası içinde oynayamıyoruz. Yatacağız yatacağız.
Swing!
Hadi. Hadi Leon. 16 saniye kaldı ya. Böyle bir saçmalık mı var?
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben de yapayım öyle. Getir topu bana, at bana. Mucize olması gerekiyor ya. Böyle bir şey mi var? Atın beni, at at. At beni, at. Atabilirsin. Bu ne oğlum? İsrail yeter. Ben çıkıyorum bu takımdan. Oğlum bu isim ne lan? Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Ben tek başıma oynarım. Size gerek yok. Adam olacaksınız. Ben Max'le oynuyorum. Sen ne baby seçtiriyorsun bana?
I'm not your bog standard villain.
Umut. Niye attınız lan?
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Merhaba. Nasıl yani?
Every day I'm shuffling.
Siz bari kabul edin. Merhaba. Siz kabul edin. 7000 kupa. 7000. Ne? Yine mi takımdan atıldı? Böyle bir şey olmaz ya. Olmaz ki. Attık bunu. Aa, çok eğlenceli bir anda. Tamam sen de haber bize, ben götürürüm sizi. Vallahi ben Frank'a vereceğim. Frank niye önümü açmıyorsun? Attık gol. Aa, bize 10 dakika kaldı lan. 10 dakika gideriz. Aa, var. Kime vursam kime vursam. Tabii ki de sana geliyorum. Ben sanki burada yokum. Öyle düşün. Hadi. <laughs> Bu ne oğlum?
Go. Hayır. Rico'yu unuttum. Ah. Ya. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Biraz sinirlendim. Neyse, Dynamike'le. Dynamike'le. Ayna değil, ayna oynamam ben. Tek hesaplaşma. Bir deneyelim yani. 1100 kupa yapabilecek miyiz acaba? Deneyelim. Yeni serimiz var. Güzel oynarım Dynamike'le. Ayıptır söylemesi. Kaç Mortis'ten kaçtığımı da söyleyeyim. Şimdi buraya aldık mı? Tamam. Ben burada pusayım. Evet. Ya da pusmayayım ya. Şimdi diyecekler sen hep pusuyor musun? Evet, pusuyorum arkadaşlar. Şimdi gel. Bismillah. Arkadaş olmak candan. Hayır. Hayır, gelme üstüme. İstemiyorum. Ha, öldürdü lan. İhanet mi etti? Neyse, burada bir şey yok o zaman. Kesin pusucu var burada. %100. Hayır. Hayır. Ya, ya, ya. Neyse. Sorun yok. Sorun yok diyeceğim de. Neyse. Sorun yok diyeceğim ama sorun üstüne geliyor. Hayır. Oğuz, oğlum sen ne ara büyük kupa oldun? Vallahi atarım onu. Oğlum. Tablet kasmasa herkesi öldürürüm ha. Bu tablet niye kasıyor? Tabii ki yine ekran kaydı aldığım için. Arkadaşlar belli olmuyor ama oyun çok feci kasıyor. Ben buraya editleyeceğim. Kasmasın diye. Ben normalde hiç ölmem ya. Gel üstüme atla. Gel. Gel üstüme atla. Gel. Atla üstüme. Ultim doluyor, sağ ol. Var ol. Sence ben böyle bir hata yapacak mıyım? Ben biliyordum ihanet edeceğini. Zaten sıkıntı yok. Öl. Geber. Elen.
Ben biliyordum böyle yap ihanet edecek. Oğlum. Elim ağrı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle maç bir de olmasın. Tamam. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. <laughs> Görüşürüz.